Bak bulduk. Ne dedim? Buldum dedim, buldum.
Ya tamam, ver şunu sıkı sıkı takayım da ben artık önlemimi alayım.
Bak ne? Çok şükür. Çok şükür vallahi. Şükür. Çok şükür.
Sen insanları bitirdin, artık robotlardan mı dayak yemeye başladın?
Aha şimdi yakaladım seni teneke kafa. Askerde ben komandoydum. Komando bittin sen.
Bu intikam ateşini sen yaktın Selami. Sonuçlarına katlanacaksın.
Ben yıllarca bir hayalin peşinden gittim durdum ama bir umudum kalmadı artık benim.
Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Olmuyor amcaoğlu. Ya biz bir şehrin iki yakası gibiyiz. Biz bir araya gelemiyoruz. Olmuyor yani.
Geline bakın geline, kınalar yakın eline, mendiller takın beline, sürmeler çekin gözüne.
Kızım bu bahçeler senin mi? İçinde gezinen yarın mi? Yarın ayrılık günün mü? Gelinim kınan bol olsun.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.